Herkese merhabalar. Bugün günlerden 22 Ocak Çarşamba, saatimiz 12.40'ı gösteriyor. Öğle yayınlarına verdiğimiz yeni bir isim var. Hayat Muhabbetleri diyeceğim öğle yayınlarımıza bundan sonra. Hayat Muhabbetlerinin iki farklı anlamı olacak, bilginiz olsun. Benim gibi Balkan göçmenleri hayatın ne olduğunu bilirler ve hayatta yapılan muhabbetleri unutmazlar. Ne olduğunu da ben size açıklayayım. Sofa, yani hemen evin önünde bulunan kısmı hayat deriz biz. O hayatta yapılan muhabbetler öğle yemeğinde veya sabahları kolay kolay unutulmaz. Çok güzel günlerimiz geçmiştir orada çünkü. Şimdi biraz ekonomiye dönelim yeniden. Şimdi bakalım neler oldu. Dün bakamadık çünkü. Borsa İstanbul bankalar tarafında dün biraz pozitif yönlü eğilimdeydi. Yukarı yönlü hareketlendi. Biliyorsunuz Trump'ın göreve başlamasından sonra beklenen Çin'le ilgili alınacak gümrük vergileri kararı olmadı, gelmedi. En azından şimdilik olmadı. Ama okuduğum benim incelemeler bunun şimdi olmamasının daha sonra olmayacağı anlamına gelmediğini belirtiyor. Yani çıkıp herhangi bir gün Trump evet ben Çin'e uygulayacağım gümrük vergilerine başladım, bundan sonra uygulayacağım diyebilir. Ve bununla ilgili de herhangi bir gün kestirmek açıkçası çok zor. Diğer taraftan bakalım, borsa tarafından devam edelim. Şimdi borsamız 10.150'nin üzerine çıkmıyor. Biliyorsunuz Perşembe günü, yani yarın Türkiye Merkez Bankası'nın PPK toplantısı sonucu Para Piyasası Kurulu toplanacak ve faiz kararı verecek. Faiz kararında muhtemelen düşüş yönlü 250 baz puan olacağını tahmin ediyorum ama bunun üzerinde bir düşüş gelirse de, faiz indirimi gelirse de açıkçası şaşırmam. Ama 250 baz puan bunun en mantıklısı olur. Faiz indirimini es geçerler mi? Açıkçası ben beklemiyorum. Faiz indirimi yapacaklar kanaatindeyim. Şimdi bu beklentiyle piyasa zaten bunu biraz fiyatladı. Açıkçası dün de bankalar biraz yükselirken sanayi tarafı ekside kapattı. Birkaç gündür de bunu yaşıyoruz. Yani bacası tütenler gitmiyor arkadaşlar bu ara maalesef ki. Özellikle bankalar tarafı daha hareketli. Yine biz yarına kadar, belki bugün gün sonu, belki yarın, belki yarının hemen arkasında Cuma günü akşam Moody's'in Türkiye hakkında bir notunun gelmesi bekleniyor. Burada bir not artışı söz konusu olabilir diyorlar. Böyle bir şey olursa bunu da fiyatlayacağız yarın. Yani çarşamba öğleden sonra, perşembe ve cuma bu üç günden bir günde veya iki günde veya üç günün üçünde de ben pozitif yönlü hareketler beklerim. Tabi bu pozitif yönlü hareketler şöyle 10.150'nin üzerine atar ve tutunur anlamına gelmiyor. Pozitif yönlü hareket görebilir, ardından hemen bir kar realizasyonu da görebiliriz. Bunu da yaşayabiliriz. Açıkçası Özellikle yarın faiz kararından sonra, yarın öğleden sonra hatta 5'e kadar mümkünse eğer ekran başından takip etmenizi tavsiye ederim. Ekran başından takip edemiyorsanız bankalar tarafında çok da kısa pozisyon almayın derim. Biraz daha izleyerek alın. Daha uzun vadeli düşünebilirsiniz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Umarım sabah suyu ve akşam suyu yayınlarımızda devam ederiz. Çünkü bu hayat muhabbetlerinin şekli yönü değişecek. Biraz daha ben hayat muhabbetlerinde daha genel, işte altından gümüşten de bahsedeceğimiz, ayrıca günlük hayatımıza etki eden neler varsa bunların hepsini konuşabileceğimiz bir yayın planlıyorum. Herkese bol kazançlı günler dilerim.